Fazla şey olmuş. Çok fazla çok fazla. Buralar resmen her tarafında güzel bir yollar.
Anne çekiyor gördüğünüz gibi.
Onları da söyleyeyim de bari. Şimdi biz buraya geldik. Burası şimdi biliyorsunuz e, Türkiye Kanada'nın on saat ilerisinde. Aslında normalde on bir saatte Kanada bir saat ileriye aldı saatleri. E, yaz saati uygulamasına geçti. Türkiye biliyorsunuz yaz saati uygulamasına geçtiği için e, aramızda şu anda normal sınırlar içerisinde e, yaklaşık olarak bir on saat fark var.
Evet. Kanada'nın ormanlarını geziyoruz. Çok güzel orman.
Yani Türkiye on saat ileride.
Her yer yeşillik.
E, şimdi
Doğayla baş başa.
bu
Ahmet şu anda vlog çekiyor. Kanada'yı tanıtıyor. Güzel çiçekleri çekeyim. Çok güzel çiçekler.
Anne dur. Dur.
İşte ben de çekimimi yapacağım. Neyse.
Bu da Asya. <laughs>
Kanada'ya geldik. Ya biliyor musun?
Bir el salla bakayım.
Kanada'ya geldik. Ama Türkiye saatine göre yaşıyorum.
Aa bak üfürük çiçekleri var. Bir tane koparabilirsin istersen.
Yani ben gece saat üçte birde kalkıyorum.
Papağan.
Sabah kalkıyorum.
Gel bakalım.
Sonra uykum geliyor. Uyuyorum sabaha karşı.
Çiçekler dalında güzeldir.
Ondan sonra bir iki üç saat uyuyorum, kalkıyorum. Kalkıyorum şimdi gündüz.
Önüne bak, direkleri çarp.
Bizim bahçedekileri koparacağım.
Oraya ama uykum var. Yani
Buradakileri değil.
Direkleri çarpmaz.
Belki kızabilirler.
biz uyumak için kendimizi uyku yapıyoruz. Yani buraya
Çok güzel ormanları görüyorsunuz.
ki gece uykumuz gelsin diye uğraşıyoruz.
Harika güneş.
Ama ne yazık
Babam da çekiyor.
Harika bir gün.
Babam da çekiyor gördüğünüz gibi.
Evet.
gündüz şey olmuyor yani e, normal
Babam da çekiyor.
Çok güzel evleri de
hayat
Anne telefonu az şey, aşağı
göstereyim.
o yüzden Türkiye
kaldırsana.
Aa çok güzel bir ev buldum Asya.
saatine göre yaşıyoruz.
Çok güzel ev buldum.
Neyse, daha sizlere çok bilgi veririm ben.
Aa, harika bir ev.
Buraya geldikten sonra ne oldu, neler oldu, hangi süreçler yaşandı vesaire
Ağaçlara bak. Ne kadar güzel evler.
Babam da çekiyor arkadaşlar.
diye
Babamı göster anne. Babamı göster.
Yani şunu bakalım arkadaşlar, şurada geçerse şey yaparım, bilgi veririm arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Çok güzel.
Hoşçakalın. Bugünü burada bitirelim. Ee, daha sonra günlük videolar çekeceğiz. Yani sonra günlük videolar
Evet
Ağaca bak.
çekeceğim.
arkadaşlar.
Hiç yuvarlak ağaç gördün mü?
Günlük anlatacağım süreçler, 10 dakika
Yuvarlak ağacı.
Ne?
neyse.
Yuvarlak ağacı gördün mü?
Ee, siyasetle ilgili.
Evet. Opala.
Ondan sonra onları yükleyeceğim yani.
Evet, o var. Böyle çam ağaçları.
Ben videomu çektim.
Peki parkın nerede olduğunu biliyor musun?
Hiç bilmiyorum.
Park burada yakında var dedin aşkım. Bari adresi de alsaydın da çocuğu parka götüreceğiz dedik ya.
Ya ben bu köşede olması lazım. Buraya geçtim. Sistem bu.
Vallahi ben çok güzel çekim yaptım.
Anne yavruları.
Laleleri çekeceğim.
Tamam işte bak bir köşede park varmış.
Bir görüyorsunuz.
En azından gelmişken parkta oynasın biraz.
Yani dokuz yaşında.
Bayağı yürüdük.
Anne bak orada sekiz dokuz yaşındaki yavrular var.
Evet. İnşallah park yakındadır.
Bitti yavrular.
sekiz dokuz
Ya sen evdeyken şeye bak, nav- navigasyona bak. Park, en yakın park nerede? Çocuğu bir parka götürelim.
Tamam şu köşesi. Şuradan sonra park varmış orada.
Bur- buradan sonra mı?
Evet.
Bayağı uzakmış yani, yakın değil. Hani sen bir, bir tane büyük bir park var dedin. Orası mı acaba?
Orası olabilir. Soldan gidersek bir park girişi daha gibi bir şey gözüküyor ama orası park girişi mi ev girişi mi anlayamadım.
Aa ne güzel çiçekler, bak bak. Beyaz çiçekler. Bu da Asya. <laughs> Önüne bak sen kızım. Ben seni.
Nam nam nam.
Kaldırımdan inme, tamam.
Bak mısırım bitti arkadaşlar. Nam nam nam.
Babasının kızı vlog çekiyor.
Ne?
Babasının kızı diyorum, vlog çekiyor. Dikkat et bebeğim, burada garaj da olabilir. Hı? Buradan laleleri gösterelim. Lale. Çok güzel bir lale. Bu da mor çiçekler.
Menekşe menekşe.
Menekşeler.
Üfleme çiçekleri.
Hanım eli mi bunlar ne? Üfleme çiçeğin ismi ne? Bu çiçeklerin ismi ne biliyor musun?
Neydi bilmiyorum ya, bir isim var.
Hanım eli mi ne? Öyle bir şey galiba.
Öyle bir şey aynen. Şimdi buralarda bir yerde park olması lazım.
Mısırın çiçeklerin ismi.
Ama parkın girişi nerede, ne tarafta onu bilmiyorum.
Stop Asya, stop. Babanın elini tutar mısın lütfen? Stop dedim.
Asya'cığım, Asya.
Stop deyince duracaksın.
Elin bir eline bunu niye aldın peki? Kozalak ne yapıyor? Kozalak.
Güzel bir kozalakmış.
Elim.
Beğenmiş onun için.
Ya biliyor musun? Bak ben sadece elimle tutmayı başarmıyorum.
Karşıya mı geçeceğiz?
Başka yerlerimle de tutabiliyorum bir şeyi.
E şöyle dört tarafı çekeyim de.
Efendim.
Anladın mı baba?
Anladım bebeğim.
Başka yerimle de
Karşıya geçecek basalım.